Ey Hak yolunun pür-ü pak pir-i dergâhı! Dara durup kapınızda niyaza geldim. Hak yolunda canların şah-ı velayeti, Hayber'i huruc edip de yıkmaya geldim. Cihana gelmeden vardık Elest-i Bezm'e. El ele el Hakk'a der Resul-i Ekrem'e. Destur edin canlar girem Dar-ül Eman'a. Enel Hak derim kırk makam geçmeye geldim. Gittim bir bina yaptım dört duvar üstüne. Geldim selam verdim dört kapının dostuna. Sordum üç sünnetin yedi farzın aslı ne? Ballı Baba gibi sırra ermeye geldim. Girdim Beytullah'a, çeşmim nuru velayet. Aldım Zülfikar elimde dest-i velayet. Çöktüm huzura dizimde dem-i hizmet. Engür ezip hak badesini içmeye geldim. Sakladım sırrı nihanı bir damla suya. Batın oldu ana rahminde girdi çarha. Hakkı anlatamaz özü çürük ervaha. Arş üstünde kırklar cemin sürmeye geldim.
On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte. On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte. İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde haydar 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 haydar.